Bir şehrin gerçek yüzüdür arka sokaklar. Arka sokaklarda hep onlar vardır. İyilerin dostu, kötülerin amansız takipçisidir onlar. Kahramanlarımız kanun adına, namus adına, huzurlu yaşam adına ter döken, bazen de canını veren binlerce insandan birkaçıdır. Evet, onların da bir hayatı vardır. Aşkları, geçmişte kalan hüsranları, geçim sıkıntıları, hüzünleri, mutlulukları. Onlar da anaydı, babaydı, eşti, evlattı, sevgililerdi. Arka Sokaklar, bir şehrin ve hepimizin hikayesi. Arka Sokaklar.
Arka Sokaklar çok yakında Kanal D'de başlıyor. Heyecan dolu bekleyiş bitiyor. Arka Sokaklar yeni bölümüyle geliyor. Bir yanda mutluluğun resmi, diğer yanda tehlikenin soğuk nefesi.
Başkomiser Engin Balkan. Asayiş ekibinde vekaleten göreve başlıyorsunuz.
Arka Sokaklar'da macera kaldığı yerden devam ediyor. Arka Sokaklar yeni sezonun ilk bölümüyle pazartesi akşamı Kanal D'de.
Bu meslekte yaşamak da ölmek de ekip işidir. Yaşamak da ölmek de.
Gecesi gündüzü siner üniformana, küçük bir çocuk selam verince sana, çektiğin zorluklar kaybolur o anda.
Her yanım alev alev yanıyor Hüsnü. Şöyle bir üfle ne olur.
Uyuşturucuya kimyasal madde karıştırmışlar. Alçı haline getirip saklayabilmek için öyle mi?
Pişkin misin sen Suat ya? Bir arabamız vardı, o da sayende uçtu gitti.
Benim yüzümden mi yani?
Bu tokmak kafa sana emanet. Bunun tipini düzelt, tamam mı?
Arka Sokaklar yeni bölümüyle sekiz Eylül pazartesi akşamı Kanal D'de.
Ekibe gelen diğer ihbarlar hepsi tuzaktı. Hepsi tuzak.
Toplam üç yüz yirmi sekiz polisi olay. Aydınlatılmış yüz seksen yedi cinayet. yüz yetmişinin faili yakalanıp adalete teslim edildi. Ele geçirilen sekiz buçuk tona yakın uyuşturucu. on bir bin iki yüz yirmi altı adet değişik cinste silah ve bunlara ait mühimmat. İnsan kaçakçılarının eline düşmüş üç yüz yirmi altı göçmen. Ve çözümlenen sayısız gasp, hırsızlık, adam yaralama suçu. Ve sayısız insanlık dramı, gözyaşı. Ve inadına sayısız kahkaha. Arka Sokaklar. Hayatın ta kendisi. Arka sokaklarda macera asla bitmez.
Arka Sokaklar Pazartesi akşamı Kanal D.
Konuşmanın da bir zamanı var, susmanın da amir. Sence şimdi hangisi?
Arka Sokaklar yeni sezonun ilk bölümüyle pazartesi akşamı Kanal D'de.
Ömrün geçer şehrin sokaklarında, gecesi gündüzü siner üniformana. Küçük bir çocuk selam verince sana, çektiğin zorluklar kaybolur o anda. Bambaşka bir şehir var arka sokaklarda. Hüzünler, mutluluklar yaşanır bir arada. Gözleri yolda.
Hadi çocuklar, başlıyoruz.
Macera şehrin arka sokaklarında yeniden başlıyor.
Sırf kendinizi değil, beni de yaktınız. Müdürüm yapmayın.
Hiçbir yere gitmiyorsun Rıza.
E, neresi Rıza baba?
Hep beraber sürüldünüz. Taşlıtepe'ye.
Hepimiz saatteyiz ha. Güzel.
Sakin ol.
Arkadaşlar, İstanbul'un en belalı adamları kim biliyor musunuz? Biziz ya biz. Gidelim bir tanıtalım kendimizi. Manyağın kralı ekip geliyor usta. Şimdi Taşlıtepe düşünsün.
Arka Sokaklar yeni maceralarıyla Cuma akşamı Kanal D'de. Arka Sokaklar yeni sezonuyla yirmi üç Eylül Cuma akşamı Kanal D'de.
Arka Sokaklar on ikinci sezonuyla Eylül'de Kanal D'de.
Tamam, anlaşıldı.
Arka Sokaklar on üçüncü sezonuyla Eylül'de Kanal D'de. Arka Sokaklar on dördüncü sezonuyla yakında Kanal D'de. Efsane dizi Arka Sokaklar on beşinci sezonunda nefes kesen yeni bölümüyle Cuma akşamı Kanal D'de.
Bir ülkeyi tanımak istiyorsanız, o ülkede insanların nasıl öldüğüne bakın. Albert Camus.
Arka Sokaklar on beşinci sezonuyla Cuma akşamı Kanal D'de. Arka Sokaklar on altıncı sezonuyla on yedi Eylül Cuma akşamı Kanal D'de.
Türk televizyonlarının en uzun soluklu dizisi ekrandaki yerini alıyor. on yedinci sezon altı yüz otuz üçüncü bölümüyle ve büyük sürprizlerle Arka Sokaklar on dört Ekim Cuma akşamı Kanal D'de.
Efsane geri dönüyor. Kendi gününde, kendi saatinde. Arka Sokaklar yeni sezonuyla yakında Kanal D'de.